Merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte uyarı hıçkırığım var. Eğer kelimem bölünürse bil ki hıçkırığım var. Bakın oldu. Bugün herkes şu Minecraft'ın kendi doku paketi. Bak. Herkes şu Minecraft'ta Bed Wars, Sky Wars, Murder Mystery. Bak. Ondan sonra Dolls gibi şeyler oynarken sıkılıyordur. Bugün onu nasıl de- değiştireceğinizi anlatacağım. Böyle hıçkırığın hıçkırığı her küfür edince bir tane daha yiyoruz hıçkırık. Neyse, bunun nasıl yapıldığına geçelim. Şimdi buraya yazıyorsunuz. Minecraft P Ustası. Minecraft P ustası, bunu yüklüyorsunuz, açıyorsunuz. Ya Rabbim sen bana sabır ver. Dokular on altı çarpı on altı seçmenizi öneririm. Ya bunu seçin, tamam mı? Ya da altmış dört çarpı altmış dörtten gelin. I C P V P Pack. Ya bunu seçin ya da bunu seçin. Omega Blade Pack. Bunları seçin. Eğer hadi diyelim ben yok diğerlerini seçmek istiyorum. Diyelim kaydırdınız kaydırdınız. Bunu buldunuz. Bu paralı, bunu alamıyorsunuz. Tamam mı? Kaydırdınız, devam ettiniz, devam ettiniz, devam ettiniz, devam ettiniz. Dediniz biraz daha, biraz daha. Buralarda zaten boştur bunlar. Tamam mı? Geldiniz, geldiniz. Heh. Gençler. Ben bunu en az elli defa denedim. Bu çalışmıyor. Bunu denemeyin bile. Bu çalışmıyor. Halbuki en güzel de bu. Ama en güzel de çalışmıyor. Geriye kalıyor ne kalıyor? Bu kalıyor. Ondan sonra da e, şu kal. Ya. Nerede o otuz iki çarpı otuz iki? Bu kalıyor. Şu. Ama benim size şey önerim, Bedwars oyuncusuysanız şunu kullanın. Omega Blade Pack. Neyse, Omega Blade Pack bende kurulu. Şimdi e, videoyu sonlandıracağım. Bu kadar.
Sonra hatta dur, ben bunun yapılışını göstermedim. Yapılışı tamam, hadi eklentiyi kurdunuz. Texture pack'i kurdunuz. Peki nasıl bizim ait olmayan sunuculara pack kurulur? Şimdi asıl o mevzu. Siz o mevzu için bu videoyu izliyorsunuz. İşte o mevzu da burada. Şimdi gençler, benim zaten pack'im kurulu değil mi? Pack'im kurulu. Ben kendim bulmasam ben nasıl yapacağım? Benim pack'im kurulu. Ha bu arada gençler, bunu YouTube'da ben hariç istediğiniz YouTuber'a sorun, size cevap dönüş vermez. Tabii ben hariç. Bakın ayarlar var değil mi? Sizde normal olacak ayarlar. Ayarlara tıklayın. Benim skinim niye şey? Steve neyse. Global kaynaklar. Paketlere tıklayın. Tamam mı? Bakın bende etkindir. Etkin olan. Size Omega Blade altmış dört X gözükecek, tamam mı? Ama paketlerimde olacak. Tıklayın. Onu seçin. Ya da Ice P V P Pack on altı çarpı bunu seçin. O kadar güzel oynarsınız ki ben size hatta e, bir tane videosunu da atarım. Oynadığım böyle güzel bir şeyini atarım. Bu kadardı. Çünkü arkadaşım benden Instagram'dan yazmıştı, demişti kanka. O bana habire reels gönderiyor. Çok saçma <laughs> reelsler. Bazıları çok duygusal falan. Neyse. Oralara girersem çıkamayız. Reels atarken dedim kanka bir dur. Texture pack'in nasıl çalıştığını öğrenmeye çalışıyorum. Gençler bakın. Saat şu an dokuzu buçuk geçecek ya iki dakika sonra. Ben dokuz otuz üçte başlamıştım dün gece araştırmaya. Saat on iki idi. Başardım. Çünkü Minecraft'ta tuşları çok zor buluyorsun. Nasıl yapıldığını daha acemiysen bilemiyorsun. Ve ben de dört yıldır Minecraft oynamıyordum. Size şakasız diyorum. dört yıldır oynamıyordum diye bayağı bir unutmuşum. O yüzden de unuttuğum için de bayağı bir araştırma yaptım. YouTube'dan baktım, Google'dan baktım, şu bu derken bir tane shorts videosu geldi önüme. Tamam mı? Geldi. Minecraft'ta ayarları tıklıyordu. Global kaynaklar bir şey yapıyordu. O ama ben dedim o global kaynaklarda bir şey yapmıyor ha. Yeni deneme sürümleri kullanıyordu global kaynaklardan. Ben dedim ben kaynaklarımı Minecraft kaynağını şey yaparsam, texture pack'leri indirirsem gayet de başarılı olurum. İndirdim, zaten öyle oldu. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hıçkırığım dolayı sizden özür diliyorum.
Yarın, öbür gün, diğer gün Allah ne kadar ömür vermişse o zaman Bedwars videosu. Yanlış anlamayın ha, ölene kadar değil. Ölene kadar video atmayacağım. Atacağım ama hafta sonu Bedwars videosu gelir. Nedeni hafta içi ben evde olmuyorum. Neyse, buralara fazla girersem yine de, yine çıkamayız. Neyse. Hoşunuza gittiyse boş konuştum biraz. Her neyse. Boş konuştum biraz. Ondan sonra anlattım bir şeyler. Bunları yaparsanız harbiden de istediğiniz gibi o YouTuber'lar, o CraftRise'a kurulan kaynaklardır, Nether Games'e kurulan, ondan sonra son oyuncuna kurulan, Lifeboat'a kurulan o pack'leri artık buldunuz nasıl yapacağınızı. Bu arada ben sadece size öneriyorum hangi pack'leri kullanmak istiyorsanız. Diyelim kendi dünyanıza kuracaksınız falan filan. Ama yok, ben farklı dünya kuracağım ama Minecraft görünümünün böyle olmasını istemeyeceğim diyorsanız onun da çözümünü biliyorsunuzdur. Yani göstermeye gerek yoktur. Neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ha, bu arada sizleri seviyorum. Kaydı kapatmaya üşenmiyorum. Sadece sizleri özleyeceğim. Muah.